Kazanacağız! Birleşe, birleşe kazanacağız! Birleşe, birleşe kazanacağız!
Bu bölgenin eber sarısı gibi endemik türleri, küresel kirlenmenin artık yaşamın devamlılığının imkansızlığı eşiğine geldiği bir dönemde önemli ölçüde oksijen kaynağı olan ormanları, ahlatları, alıçları, çamları ve meşeleri, dağ erikleri ve yavşanları, sığır kuyrukları ve eğilcanları, insandan önce burada var olan ve biz yok etmemeyi başarabilirsek, insandan sonra buralarda var olacak nice bitkisi de yok olup gidecektir. Maden şirketi 3, 5, 10 yıl milyonlarca taşı, toprağı kazıp kirletip İliç'tekine benzer zehirli yığınlar halinde bırakıp gidecek. Bundan insanımız, hayvanımız, otumuz, çalımız zarar görecek. Üstelik bunun ülke ekonomisine katkısı da ancak sıfıra yakın olacaktır. Şirketin, ruhsat verenlerin, ruhsat ver diye talimat verenlerin umurlarında değil. Çünkü onlar ümidin düşmanıdır. Akarsuyun, meyve çağında ağacın, serpilip gelişen hayatın düşmanı. Ne var ki kahreden ve yaratan, korkak, cesur, cahil ve çocuk olan bizler diyoruz ki, sürülmüş toprağın ve nehirlerin bahtı bir şafak vakti değişmiş olur.
Sizi tebrik ediyorum konuşmanızdan dolayı. Bölgede bir emekli öğretmen, bir üretici olarak çok memnun oldum.
Bir şafak vakti karanlığın kenarından onlar ağır ellerini basıp
Mükemmel bir konuşma, mükemmel bir anlatım.